Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle günebakan börek yapacağız. Öncelikle malzemelerimi sayıyorum. 2 yemek kaşığı tereyağı, 2 adet yumurta, birinin sarısı üzerine sürülecek, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt, 1 paket kuru maya, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 3,5 su bardağı un. Üzeri için 1 adet yumurtanın sarısı, çörek otu veya susam. İçi için 1 kase ezilmiş peynir. Günebakan böreğimize öncelikle hamurumuzu yaparak başlıyoruz. Unumuzu kabımıza alıyoruz. Ortasını açıyoruz. Öncelikle kuru malzemelerimizi ilave ediyoruz. Mayamızı, şekerimizi ve tuzumuzu ekliyoruz. Üzerine tereyağımızı ekliyoruz. Tereyağımız oda sıcaklığında olmalı. Yumurtamızı ekliyoruz. Yumurtamızın bir tanesini sarısının üzerine ayırdık. Sütümüzü ekliyoruz. Ve sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Yoğurabiliriz. Yoğrulmuş olan hamurumuzun üzerini kapatıp 20 dakika kadar dinlendiriyoruz. Hamurumuzu iki eşit parçaya ayırdıktan sonra yağlı kağıdımızın arka yüzünü tepsi genişliğinde yuvarlak çiziyoruz. Hamurumuzu tam ortasına koyup merdane yardımıyla bastırarak yuvarlak genişliğinde açıyoruz. İlk hamurumuzu bu şekilde açtıktan sonra hamurumuzun tam ortasına peynir ekliyoruz. Böreğimizin tam ortasına peyniri koyduktan sonra yanlarına da aynı şekilde peynir koymaya devam ediyoruz.
İkinci hamuru da aynı büyüklükte açıp üzerine kapatıyoruz. Açmış olduğumuz ikinci hamuru üzerine serdikten sonra orta kısmına tabak yerleştiriyoruz ve bastırıyoruz. Kenarında kalan fazlalıkları kesiyoruz. Çatal yardımıyla kenarlarına bastırıyoruz. Kenarından çıkan hamuru iki tane rulo yaptıktan sonra sarıyoruz. Tabağımızın etrafına sarıyoruz. Hamurumuzu önce dörde bölüyoruz. Daha sonra aralarını 4 ya da 5'er parçaya ayırıyoruz. Her bir parçayı döndürerek koyuyoruz. Ve birbirlerine birleştiriyoruz. Bütün parçalar için bu işlemi uyguluyoruz. Hazırlamış olduğumuz güne bakan böreğin üzerine yumurta sarısı ilave ediyoruz. Tamamına yumurta sarısı sürdükten sonra çörek otu ve susam döküyoruz. Artık güne bakan böreğimiz fırına gitmeye hazır. 170 derecede üzeri kızarıncaya kadar pişmesi yeterli olacaktır. Görmüş olduğunuz gibi böreğimiz hazır. Herkese afiyet olsun.